Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli flash bir açıklama yaparak idam cezasının geri gelmesini istediğini söyledi. Biz de bugün Bursalılara bu açıklamayı sorduk. Bakalım Bursalılar idam cezasının geri gelmesini istiyor mu? Bu konu hakkında ne düşünüyorlar? Şimdi söz Bursalılarda.
Bence idamın hemen gelmesi lazım. Cinayetler çoğaldı, suçlar arttı. Bence idamın gelmesi de bu iş cinayetlerin caydırıcı olur. Bu kadar olay olmaz. Önüne gelen adam öldürüyor. Daha dün akşam bir tane Bursa'da şahit olduk Zafer Plaza'nın önünde. Ya bunlar artık bir son verilmesi lazım. Hemen gelmesi lazım, hemen. Toplum olarak bu işi onaylaması lazım. Hemen gelmesi lazım. Yoksa bunun önüne geçilemeyecek. Herkes adam öldürecek.
Devlet Bahçeli doğru bir açıklama yapmış tekrar. Tecavüzcülerin, sapıkların, işte terör suçluların, ne bileyim bu adi suçların bir an önce son bulması için tabii ki idam geri gelmeli. Kısacası bir söz var hani şeriatın kestiği parmak acımaz diye. Ben destekliyorum, inşallah bir an önce gelir ki bu suçlular en kısa zamanda cezasını bulur diye düşünüyorum yani.
Peki sizce suçlular topluma kazandırılamaz mı?
Ya şimdi bu söylediğin suçlular, tecavüzcüsü, terör suçlularını topluma ne kadar kazandırırsanız kazandırın yine aynısını yaparlar. Çünkü bunlar diğer suçlara kapsamında daha adi bir suç olduğu için insanları daha çok böyle toplumun düzenini bozan hareketler bunlar. O yüzden yani bence bunlara gelmesin. Diğer suçlara gelebilir.
İdam cezası çıksa gücümün yettiği kadar koçalı keserim. İdam cezası çıksın yeter ki. Nedir bu kadar buna rezillik? Boyuna geç kadınları öldürüyor, öldürüyorlar, bütün tecavüz, bütün aldı gitti başına hepsi. Bunları idam etsinler, ben bir koçalı keserim.
İdam cezası gelmeli mi?
Evet.
Kimlere gelmeli peki?
Şu 18 yaşından küçüklere tecavüz yapanlara gelmesini istiyorum.
İdam mı? Hanımefendi bu kadar sorunlar varken ne idamı ya? Türkiye zaten yani bu Suriyeli olaylarından kendi halk vatanı TC insanı açlıkla mücadele ediyor. Neyin idamı? Ne idamından bahsediyorsunuz? Onlar 1967'lerde, 60'larda geri kaldı. Asırlıklarda 100. yüzyılları geçmişik şu anda.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok iyi olur. İdam cezasının gelmesi gerçekten çok iyi olur.
Peki sizce hangi suçlara gelmeli?
Önce çocuk tecavüzcülerine gelmeli. Ondan sonra artık öbürlerine gelse de olur, gelmese de olur. Ama çocuklara tecavüz edenler mutlaka idam edilmeli.
Bu diğer insanlar için de caydırıcı olur mu sizce?
Kesinlikle. %100 caydırıcı olur. Bunu yani ne demek ya bu bir ülkede sen 5 yaşında, 6 yaşında, 8 yaşında, 10 yaşında çocukları tecavüz edeceğim. Bu ne demek ya?
Irz düşmanı, çocuk katilleri, çocuk istismarı yapan insanların asılması lazım bu ülkede. Çünkü o suçu işleyen her türlü cezayı hak ediyor.
Caydırıcı olur diyorsunuz yani.
Kısmen mutlaka caydırıcı olacak çünkü insan canından olmak istemez. Ne olursa olsun can tatlıdır. Ve bunu yapan insanlar hep affedilme rahatlığıyla, ama idam gelirse bu korku onlara yeter bence.
Kısasa kısas olmalı. Ölenler öldüğünde kalır.
Caydırıcı olur mu peki sizce?
Olur herhalde.
İdam, kadınlara şiddeti ve daha büyük cinayetleri, bunların hepsine gelmesi lazım. İdam.
Caydırıcı olacağına inanıyorsunuz yani.
Tabii ki yani. Olmaz. Zaten ceza yok ki. Adam kadını dövüyor, karakola gidiyor. Serbest. Böyle saçmalık olur mu ya? Burası şey mi yani? Teksas değil ki burası, Türkiye burası. Yani onun için idamın gelmesini istiyorum yani canı gönülden.
İdam cezası mı? O geri gelmez.
Neden peki?
Neden mi? Adam hak etmiş onu, onu hak ettiği için olması lazım. Hak ettiği için olması lazım diyor.
Gelsin mi yani idam?
Gelmesin.
Razı değilim.
Neden peki?
Ne bileyim ben, günah ya. Yatırsınlar hapishanede, çıkarsınlar.
Yani idam cezası gelmesin diyorsunuz.
Gelmesin.
Bence gelmeli.
Hangi suçlar için peki?
Ya şimdi suç işliyorlar, ondan sonra içeri giriyorlar. Tekrar çıkıyorlar, aynı şeyi yapan yine var. Yine aynı şeyi yapıyorlar. Yani idam olsa en azından şey yapmazlar yani suçlar azalır yani.
Caydırıcı olur yani idam.
Evet. Yani ben şeyim yani taraftarıyım.
Şoförü dururken mavine söz düşmez. Şoför. Mavin ne kadar şeyse başkan bilir. Başkan bilir. Ha, gelmesini isterim. Ama olacak onun dediğine pek inanmıyorum.
Gelmeli tabii. Pislikler bitsin hiç olmazsa.
Biter mi peki sizce idam gelirse?
Ya en azından çoğu için biter tabii. Caydırıcı olur. Terör örgütlerinde olmaz mı? Sapıklar olmaz mı? Çok iyi olur.
Gelmesi daha iyi. İnsanlar cezaları, suçları ona göre yapar. Ölümü aklına getirir. Yani En azından caydırıcı olur. Eskiden nasıl oluyorsa Adnan Menderes'i bile astılar yıllar önce. Adamın bir suçu günahı yokken iktidara gelemiyoruz diye. Olsun bence.
Geri gelmeli tabii ki.
Neden peki?
Ya en azından şu çocuk tecavüzcüleri, sapıkların bir caydırıcı bir şey olması lazım. Her gün haberlerde izliyoruz yani. Çocuk tecavüzcüleri, kadınlara, kızlara. Yani bence gelmesi yani geç böyle kalındı yani.
Suç işlenmesini önler diyorsun.
Evet, caydırıcı olur en azından.
Gelmeli.
Neden peki?
Her türlü felaketlerden, suçlardan, ırz düşmanlarından, ırkçılıktan, her şeyden idam gelmeli.
Yani suça teşviği önler mi diyorsunuz idam cezası?
Önler tabii, önler. Biraz korku şeyi var. Şimdi bakıyor, adam içeride, dışarıda yaşayamıyor, gidiyor içeride yaşıyor. Onu temizleyeceksin, sonunu getireceksin.
O kadar şeyler oluyor ki bak, affedersin, tecavüzler var. Hani mesela kadınları öldürüyorlar, cinayet. Bence onlara direkt asmalar lazım yani. Bence orada MHP'nin o insanımız haklı yani. Sen de olsan aynısını düşünürsün yani. Ben düşünüyorum hani gerekirse gelsin yani.
Doğru söylemiş. Doğru söylemiş.
Sizce de idam cezası geri mi gelmeli?
Geri, geri gelsin.
Neden peki?
Görüyorsun işte askerlerimizi şehit ediyorlar, yatıyor aşağıda çıkıyorlar.
Yani caydırıcı değil mi verilen cezalar?
Değil, değil.